Hande Erçel ve Murat Dalkılıç ikilisinin evleneceklerini beklerken geçtiğimiz günlerde ayrılma iddialarıyla gündeme geldiler. Bir yandan ayrılmadıkları haberin Hande'nin yeni dizisi için P R çalışması olduğu söylenirken bir yandan da Kerem Bürsin'le yeni bir aşk mı doğuyor söylentileri artmıştı. Sonrasında Hande Erçel iddialara son noktayı koyarak arkadaşça ayrıldıklarını belirtmişti. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in başrollerini paylaştığı Fakir Kız Zengin Oğlan konulu dizi Sen Çal Kapımı daha ilk fragmanıyla gündem olmuştu. Dizinin bir bölümü için çekilen öpüşme sahnesinin kamera arkası sosyal medyaya bomba gibi düştü.
Hala ötüyor, böyle bir şey yok. Çok çok korkuyorum.
Yeni bir aşkın doğup doğmayacağını ilerleyen günlerde göreceğiz.
Yuh. Aa. Yuh.